Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir Among Us videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Among Us'ta uzun süredir video atmıyorum arkadaşlar. Bugün de çünkü uzun zamandır impostor denk gelmiyor ve ben de arkadaşlar sonunda impostor olduk. Ve ben de sizlerle birlikte videoyu çekeyim dedim. Bu arada e, ben telefondan Nunu Live'da canlı yayınlar yapayım arkadaşlar. Lütfen e, like atarak bunu belli ederseniz sevinirim arkadaşlar. E, Nunu Live'da e, canlı yayın yapmamı istiyor musunuz? Lütfen e, onu be- o hile mi? Vent'ten çıktı sanki o. Görmedim tam. Video şey yaparken bakarım. Neyse. Arkadaşlar yani bu bu videoya eğer e, yeniden üç like e, gelirse arkadaşlar söyleyeceğim. Yani No Live'da canlı yayınlara başlayacağım. E, belki de yani canlı yayın yapmam da bilmiyorum. Bu arada dalgalanmalar oluştu. Bir, e, Among Us'ta. Bilmiyorum. Bu arada benim bir kişiyi kesmem lazım. Şu arada falan bir kişiyi görürsem keseceğim. Elektriği bir keselim. Siyahı keseceğim. Çabuk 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 çabuk. Bir kişiyi daha kesmem lazım. Evet, bu arada geçmeyeceğim. Arkadaşlar. Ver diyelim. Bu arada bunlar Fransız ya. Ben anlamıyorum ki ne dediklerini. Fransızdan yazılış birazcık değişik bu arada. Ben buradan Ready safe diyeceğim arkadaşlar.
Ne dediklerini anlamıyorum ki. Bu arada dudağımda yaralar, yani dudağım soymaya başladı arkadaşlar. Acıyor ya dudağım. İnşallah bulmazlar yani, dediklerini de anlamıyorum ki. Şu anda ben Luna'ya astıracağım. Pardon. Şu anda Luna'nın üstünde birazcık şey var. Ya ben bu el sonra çıkacağım oyundan. Acemice oynuyorlar arkadaşlar. Hadi be. Evet. Ya çocuk hadi be. Üf, Allah'ım sinirlendim ya. Hadi sene lan. Boş boş. Ya ben çıkıyorum arkadaşlar ya. Çok be- beyinsizler. Beyinsizce oynuyorlar arkadaşlar. Ya Türk odası da yok ki ya. Bir Türk oynayalım ya. Neyse ben bu odaya giriyorum. Ben bir tane daha bir tane Türk bulduk. Neyse arkadaşlar oyunumuz başlasın. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, crewmate olduk. Hadi bakalım. Nasıl crewmate'lik yapacağız? Şimdi nerede görevlerimiz var? Navigasyonda varmış. Oo, oyun hızı bayağı yüksek. Bu ne biçim abi? Bu oyun hızından zevk alanlar cidden var mı ya? Şuradan download görevini yapalım. Evet.
Ayda yılda bir crewmate geldi. dört gündür üst üste e, abi üç gün müydü tam hatırlamıyorum. İşte en son video attığımda impostor oldum. O günden beri impostor olamıyorum arkadaşlar. O da bir geldi. Beni dibimde kesti la. Oha. Gerçekten salaklar ya. Ben bir daha basacağım arkadaşlar ortaya. Ayrılmayacağım arkadaşım. Senden ayrılmayacağım. Kes elektriği kes bakalım ne kadar keseceksin. Yakalandın sen bir kere bana. Abi açın hadi şu elektriği. Gitmeyeceğim abi oraya, yok. Abi açmıyorlar ya. Ben de açmayacağım. Ne nooblarsınız be. Ya noobsunuz arkadaş ya. Aa, yeşil değilmiş. Ben buraları geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni oyuna başlıyoruz. Ve arkadaşlar crewmate oluyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Nerede görevlerimiz var? Kafeteryadaymış. Lan niye olmuyorsun? Niye olmuyorsun? Kardeşim olsana hadi. Lan bak olmuyor ya. Çıldırdım. Yemin ederim çıldırdım arkadaşlar şu anda. Ya mal mısın? Niye olmuyorsun ya?
Ya arkadaş. Bak şimdi beni impostor sanacak orada yanımda olan kişi. Lan sen niye olmadın ya? Evet. Hadi be. Bana mı kaldı oy? Hadi bakalım arkadaşlar. Evet. Şu anda Eren'i yanımıza çağırdık. O bak bu sefer döveceğim seni. Hadi. Ya arkadaş bu ne ya? Öf. Neyse. Arkadaşlar bugün lan yanlışlıkla video durdurdum, bir dakika çıkalım oyundan ya. Üf, sıkıldım. Neyse arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha çok Among Us'un videosunu istiyorsanız lütfen like atıp kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Biliyorum bugünkü video birazcık kötü oldu. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. İdare edin. Impostor olamıyoruz. Impostor kardeşim, impostor olamıyoruz.